Heh, belli oldu mu? Kime ne bırakmış?
Duyamadım. Başçavuş Muazzez kovaladı.
Aman bize ne? Siz işinize bakın. Birazdan çay kahve servisi isterler.
Ay, yeme içme olmaz da kırma dökme bol olur. Bakalım hangisi indirecek camı çerçeveyi.
Bence Tuğrul. Bak rahmetli biliyordu bunun kumarını. 5 kuruş bırakmadı söylüyorum size. İndirir evi tepemize.
Ay bence Mine'ye hiçbir şey bırakmasın. Böyle buzlar kraliçesi hırsından erim erim erisin. Belki o zaman insanlığını hatırlar.
Gülizar nasıl acaba? Saldırmasalar iyi kıza.
Vallahi koyun gibi bekliyor öyle. Gidiyorlarmış. Kesin gidiyorlarmış.
Ay ben onları çok sevdim ya. Çok tatlı insanlardı. Böyle sıcakkanlı sepetçi bir daha gelmez dünyaya. İçi dışı bir, böyle sevgi dolu.
Fatoş, bak Muazzez sesleniyor sana. Gel tapunu al diyor. Suadiye'deki ev Zara. <laughs>
Ha, siz geçin dalganızı. Bence bir 5'er bin bıraktı bize. Nedir yani 5.000? Sepetçilerin elinin kiri 5.000.
Tabii canım.
Alem bu kız ya. Gel, gel buraya kız, gel. Al bakalım şunları. Ha? Ha.
Bunu da.
Şey değil. Ah.
Hadi bakalım.
Döküp saçma ha kapı dinlerken.
Çok alem kız ya.
Mehmet Rıfat Bey'in üstüne bulunan bütün taşınmaz mallar ve menkul kıymetler kendi arzusu olarak saklı haklar saklı kalmak koşuluyla paylaştırılmıştır. Totalde hesaplanan malların merhumun eşi Candan Sepetçi'ye 1/4'i, nüfusunda kayıtlı evlatları Tuğrul, Mine ve Gülizar Sepetçi'ye geri kalan malların eşit olarak 1/3'i bırakılmıştır.
Gülizar Sepetçi mi?
Lan bu ne be deli saçması?
Ne diyorsunuz siz?
Ben asla kabul etmem böyle bir şeyi.
Yok artık.
Babamın tek erkek evladı benim. Parayı mı alacağım?
Tuğrul!
Ne Tuğrul?
Aa,
Ben de kabul etmiyorum böyle bir şey efendim. Hayır ya, böyle bir şey olamaz. Ya ben babamın biricik kızıyım. Biricik kızı benim. Hayatımda hep ben vardım. Hastalığında her şeyle ben ilgilendim ya. Bu mudur yani? Bu mudur adil olan?
Evet, hep o yanındaydı. Neredeydi o? Neredeydi?
Ben kabul etmiyorum, tamam mı? Verelim bu kıza 1 milyon, defolup gitsin hayatımızdan.
Evet, evet. Yani bence 1 milyon bile fazla ama yani sizin gönlünüzden bu kopuyorsa verelim 1 milyon. Tamam, bitsin bu iş.
Kimsenin itirazı yoksa işlemler bu şekilde devam edecek.
Mümtaz Bey, lütfen siz bunlarla ilgilenin. Ne oldu mu?
Ya susun yeter. Madem rahmetli babanızın anısına hürmetiniz, saygınız yok, bari bana olsun. Oturun oturduğunuz yerde. Hak var, hukuk var. Mallar vasiyette açıklandığı gibi paylaştırılacak. Gülizar hakkını alacak. İtirazı olan karşısında beni bulur.
Sen tarafını seçtin yani babanı he?
<laughs> O çoktan tarafını seçti oğlum. Çoktan en başından tarafı belliydi onun.
Ay bir susun. Tamam. Ben hiçbir şey istemiyorum. Alın parayı, ne yapıyorsanız yapın.
Aa, aa lütfeder gibi. Kızım o paralar zaten bizim paralarımız.
Gözü tok numarasına mı geçtin şimdi? Ay çok şık. Daha fazla para koparmaksa niyetin avucunu yalarsın canım.
Tipe bak, sokak drama queen'i ya. Ne malın gözüymüşsün sen Gülizar.
Tabii ya. Buradan çıkar çıkmaz mahkemeye gideceksin değil mi? Sonra gazetelerde boy boy fotoğraflar filan. Çünkü asıl derdin ünlü olmak senin. Hem şöhret hem para. Oh mis vallahi.
Ayıptır, günahtır.
Ayıptır, günahtır.
Biraz utanın, utanın. Yeter.
Aman Valide Hanım, aman.
Adımızı kullanamazsın.
Hanımlar, beyler, beni dinler misiniz? Gülizar Hanım dün itibariyle miras hakkından vazgeçmiştir.
Gülizar.
Evrak noter onaylı. İşte burada.
Şükrü abla, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hayriye Hanım evde miydi?
Evde de avukatlar da burada vasiyet açıklanıyor.
Ha.
Şok şok.
Ay ne oldu kız? Söylesene.
Gülizar mirası reddetti. 5 kuruş almayacakmış bunlardan.
Ay deli ya. Bir normal çıkmaz mı şu sepetçilerden?
Bence haysiyet sahibi desek daha doğru olacak. Helal olsun ona. Kendine yakışanı yapmış.
Evet, eğer herkes emin olduysa bana artık müsaade. Yorgan gitti, kavga bitti. Hayrını görün paranızın.
Otur kızım, olmaz. Yırtar atarız biz o kağıdı. Olmaz öyle şey. Babanın kemikleri sızlar mezarında. Hakkını alacaksın.
Bunun altından da kesin başka bir şey çıkacak Hayriye Hanım. O yüzden fazla yalvarmayın bence.
Evet efendim. Bize müsaade. Evrağın bir kopyasını bırakıyorum. İyi günler.
Ya ben sizi ikna etmek için daha ne yapabilirim? Öleyim mi? Ne istiyorsunuz benden ya? İstemiyorum paranızı, gideceğim diyorum. Arkamdan bir temizlik yaparsınız, pılımı pırtımı her şeyimi temizlersiniz. Oh mis.
<laughs> Bak sonradan gelip aç kaldım, sokakta kaldım, bana para verin falan deme. Avucunu yalarsın, haberin olsun. Sürünsen umurumda olmaz. Senin seçimin sonuçta.
<laughs> Ay siz kafayı yemişsiniz parayla.
Her şey para mı ya? Ben bu yaşıma kadar parasız geldim. Ne oldu? Bakın, yaşıyorum. Bundan sonra da aslanlar gibi yaşamaya devam edeceğim. Paradan çok daha değerli şeyler var hayatta. Herkesi kendiniz gibi sanmayın. Ben buraya para için falan gelmedim. Ben buraya düzeninizi falan bozmaya da gelmedim. Ben buraya sadece babamı tanımaya gelmiştim. Başımda ne bir çatı vardı, ne de sırtımı yaslayabileceğim bir dağım vardı. O yüzden sağ olun. Bir çatı verdiniz bana. Benim karnımı doyurdunuz. Gerçekten ben bir an değişir sanmıştım. Bana zamanla alışırsınız sanmıştım. Yok orada. Beni sevmek kolay, kabullenmek zordur. Biliyorum. Son söyleyeceğimi ilk söylerim ben. <laughs> Kalpten değil de bazen korkularımdan konuşurum. Çünkü benim ne bana sevgiyi paylaşmayı öğretecek bir annem, ne de güven alıp vermeyi öğretecek bir babam oldu. Gerçekten değişir sanmıştım. Bana alışırsınız falan sanmıştım. Bağrınıza basarsınız sanmıştım. Ben yalnızca bir aile istemiştim. Yalnızca bir aile.
Kuzum dur.
Ay çok dokunaklıydı vallahi. Böyle birden aklım başıma geldi. Böyle kendimden utandım resmen ya.
Sorma, benim de içim çok kötü oldu. Salak zannediyor bizi, geri zekalı. Onun tipinden, hareketlerinden belli ne oldu.
Ah bu babanız.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.